Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Kameramı açayım. Evet arkadaşlar, Brawl Stars gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar markete bakıyoruz, ne gelmiş bakalım. Oh my god. Mega kutu gelmiş arkadaşlar. 5 çıktı. Bakalım karakter gelecek mi? Yok. Gelmedi arkadaşlar. Gelmedi. Bunlar var işte arkadaşlar. Ben kostüm almıyorum çünkü Pro Pass alacağım. Pro Pass yok. Bakayım neler gelmiş. Evet arkadaşlar, Brawl Stars şöyle falan filan gelmiş. Arkadaşlar size karakterlerimi göstereyim falan. Böyle karakterlerim var. Böyle. Böyle o kadar karakterim var. Şunun seviyesini yükselteceğim. Evet arkadaşlar, şunu oynayalım. Bir bölüm. Slime adamla, <laughs> mavi slime adamla <laughs> yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar Brawl Stars'ı ben yıllar önce oynamıştım. O yüzden o kadar karakter var. Yoksa yok. Öyle o kadar. 12, 16, 15 falan filan da. Öldüm. Çünkü arkadaşım gelmedi. Bir tane yeni karakterle Nita savaşmış. Arkadaşlar şimdi bekliyoruz. Bizim doğumumuzu tam doğduk. Arkadaşlar şimdi gidiyorum. Arkadaşım yanına, yoksa ölüyorum. <laughs> Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Daha dur, şu kameramı üstüne alayım. Ana! Arkadaşımı niye öldürdünüz lan? Ben konuşurken orada gizlice öldürdünüz arkadaşıma. Gidi gidi neredesin? Seni öldüreceğim. Yok, ölmedi. Ben öldüm. Dördüncü olduk. Vah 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 vah. Behram kazanamadı. Sen kimseyi aldık ya. Sen kimseyi aldık ya. Ağlayacağım. Ne yapsa hangi karakteri? Şunu alacağım. Hatta şunu almayacağım ya, bunu alacağım.
Yeni ya işte okuyamadım. Şimdi arkadaşlar öne girdik. Kroll ben değilim arkadaşlar. Ben başkayım. Yeşil altlı olan benim. Ne yapıyorsun lan lan? Ulan lan. Ben öldüm ya. Her zaman niye ben ölüyorum? Ya yine mi dördüncü olduk ya? Ay beşinci olmuşuz ya. Arkadaşlar ne kadar beceriksizim bu oyunda ya. Of. Ama he, paralarım çok. Zenginim. Arkadaşlar ben şurada şu kadar ilerledim. En baştan göstereyim size. Şöyle Nita'yı aldım. Krol'u aldım. Boyu aldım. Bunun ismini bilmiyorum. Bunun ismi de fişek mi değil ne işte. Bu da Dynamike. Arkadaşlar. Bu da okçu işte. Bu da işte bombacı. Bu da 8 bit. Ben geçmişim ya. Ha, burası işte arkadaşlar. Şimdi buraya geçeceğim. Sonra büyük mega kutumuza ulaşacağız. Arkadaşlar hatta biz size göstereceğim. Arkadaşlar dur bir daha bir saniye şu kameramı kapatıp size bir şey göstereceğim. Arkadaşlar buraya kadar yapalım mı? Hani daha güzel olur. Şuraya kadar yapalım. Yani karakter almış oluruz. Şöyle şuraya kadar. Görüyorsunuz. Şöyle. Şuraya kadar. Ve kameramı açabilirim. Tamam. Açtım arkadaşlar kameramı. Evet arkadaşlar oraya kadar oynayacağız. Ama çok uzun sürebilir. O yüzden oraya varmadan videoyu kapatabilirim arkadaşlar. Şimdi başka karakter. Ben hangi karakter? Şunu oynayacağım bir sefer. Bakalım arkadaşlar Omega kutudan hangi karakter çıkacak? Bilinmez. Belki çıkmaz. İnşallah 8 çıkar arkadaşlar. İnşallah 3 tane karakter çıkar. Şimdi 3 tane hakkımız olur. Bir tane aksesuar çıkarsa iyi olur. Çünkü az da aksesuarım var benim.
Şunu öldürmem lazım. Öldüm ya. Hadi sen ölme, hadi sen ölme arkadaşım, hadi. Ölme. Sen güçlüsün, sen ölme. Sen de güçlüsün. Ne surat yapıyorsun ya? Biçim suratın çıkıyor ya. Nereye gidiyorsun? Nereye beni beklemeden? Nereye gidiyorsun? Ay burada şey varmış. Burada <gasps> en güçlü karakter var. <laughs> Bir de kaçıyor. En güçlü karakter değil. Gelin lan. Öldüreceğim sizi lan. Gelin. Sizi geberteceğim. Sizi geberteceğim lan. Görürsünüz siz. Vay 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 vay. Bir de kaçmaya cesaret ediyorlar. Pislikler. Öldürüm işte. Hadi gel arkadaşım. Canım arkadaşım benim. Gel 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 hadi gidelim. Bunu bir öldüremedim ama ya. Kaçıyorlar sürekli ya. Korkak bebekler ya. Korkak bebekler ya. Ortalığı yıkıyoruz ya. Bu nasıl bir şey ya? Ortalık gidiyor içeri. Hadi. Tamam öldü. Bu apmır bir şey işte. Diyeyim ya. Onu da öldüremedik be. Hadi tek atarsın hadi arkadaşım ya. Of ya. Yine mi ikinci? Ay üçüncü olmuşuz. <laughs> Ben bir kerecik yani. Birinci olsaydık. İki tane kupa mı? Ya of. Ya, evet arkadaşlar, şimdi diğer turumuza geçiyoruz. <laughs> Ne yapıyorum ben de? Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü turumuza galiba geçiyoruz, bilmiyorum da işte oynayalım. Şimdi burada büyük bir savaş oluyor. Au, ne güzel oldu. Öldürdük onları. Hadi be, hadi be, öldürseydik ya. Sen görürsün, sen görürsün. Ben oraya yaklaşıp ne yapacağım? Ya boşu boşuna kullandım ya. Arkadaşım nereye gidiyorsun? Arkadaşım gitti ya. Oraya gitti, ben de şöyle zıplayıp gideyim. Ana ben burada. Ay öldüm. Arkadaşım da ölmüş. <laughs> Üçüncü olduk yine. Ne yapayım yani? Arkadaşlar onların yüzünden, arkadaşımın yüzünden. Ne yapayım yani?
Bir şaşırdı. Param ya. Bir param oldu ya. İnşallah şurayı da bitiririz de. Şu Pro Pass'i alırız ya. Şunlara bak, ne güzel ne güzel şu karakterleri alırız. Şuraya şuraya kadar, şu şuraya kadar dur arkadaşlar. Ne kameramı kapatıp göstereceğim. Bakın arkadaşlar şuraya kadar, inşallah şuraya kadar yaparız. Çok güzel burası. Evet arkadaşlar şimdi geri dönelim. Evet arkadaşlar şimdi şu tur mu yani dördüncü turuma falan ona da geçiyoruz. Bakalım bir tane daha var mı ondan görevimiz? İnşallah vardır. Tam daha 2 2 hesaplaşma. Hesaplaşma. Kuru kafa yani. <laughs> 3 kafa kuru. Ay ne kadar düşük bunun şey seviyesi lan. Bu geçmişlerde kalmış bunun karakteri. Ay geçmişe kalmış karakteri yapıyor. Ay bu da geçmişte kalan karakter. Bana. Ne bu ne lan? Telefonmuş, bir şeymiş, bir şeymiş. Bu da budası. Hadi be, hadi be, hadi. Hadi Ender. Niye öldürmüyorsun? Kaç, kaç, kaç. Ben geleceğim. Kaç. Ben doğmuş muyum ya? Ne ara doğdum ben? Arkadaşlar şimdi olaylar oluyor. Okçu geldi. Okçuyu ama öldürürüz yani. Ne kadar zor olabilir ki? Arkadaşlar. Bu da bir de kızmış ha. Bu da bir de kızmış ha. Kızamazsın bize lan. Öldürürüz. Proyuz biz lan. Proyuz. Biz proyuz. Şimdi arkadaşım seni öldürdü. Anam öldürmemiş. Arkadaşım kaç kaç. Hadi kaç hadi kaç hadi. Ben doğayım da gel. Oralara girme, oralara girme. Oralar zehirli. Bunda aksesuarı varmış. Benim de yok. Zannettim. <laughs> Öldü ya. Bunlar ne kadar öldürmesi yani zor oluyor ya. Birinci olduk ilk defa.
Bir defa birinci olduk arkadaşlar. Şimdi ana tabletim düştü ya. Evet arkadaşlar. Bu tur oynadığımız zaman kazanırsak şurası bitmiş olacak arkadaşlar. Bak şurası altında böyle düz gezdim yer. Çünkü diğerlerine çıkamıyorum. O yüzden altında böyle gezdiği yer. Yani onun üstündeki yeri alacağız. Şöyle şuraya. Almayacağız yani, orayı bitireceğiz. Yani buraya geçeceğiz. Orada buraya zaten geçeriz. Arkadaşlar. Son iki tur falan da oynayalım. Videoyu çok uzatmadan bitiririz. Ne? İnternet mi çekmiyor lan? Ne olur internet sorunun yüzünden ne olur. Bir şey olma ne olur. İnternet sorunmuş mış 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 varmış. Allah Allah. Ne yapayım ben? Ben de burada video çekiyorum. Yazık değil mi bana? Vay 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 vay. Vay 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 vay. Onda ne işin var senin lan? Hurçu geldi ya. Hurçu geldi ya. Okul kursçusu geldi. <laughs> Öğretmen gelmişti gitti. Öldü gitti. Bundan sonra da çok öğretmen olacak. Öldürdüm. Hep onun da canı azdı. Dur arkadaşım beni bekle dur. O çok güçlü. Ana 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 ortalık içine karıştı. Ben öldürürüm işte böyle şeylere. Arkadaşlar ve öldük. Ama ikinci olsak bile olabilir. Aa, ikinci değilmişiz. Üçüncüymüşüz. Ben ikinci zannettim ya. Arkadaşlar. Ya af ya. Bir tur daha oynayalım. Belki olur arkadaşlar. Kazanırsak. Arkadaşlar. Tamam. Bu turu söz veriyorum, kazanırsam bir tur daha oynayacağım. Çünkü ben bütün oyunları sadece bir tane oynuyorum.
Ve bir tane daha video gelecek. Varsa olayı. Yani kazanırsam. Bu yarışma. Ölme ölme. He he. Ama çekemeyeceğiz arkadaşlar. Bu gerizekalı arkadaş yüzünden. Kaçmıyor ki.
Yemeği koy soğusun.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ya. Bir yani kazanamıyoruz yani. Anlamadım yani. Nazar mı değdi bize? Şimdi böyle tokatlayacağım ha.
Kaplumbağadan havlu mu alayım?
Ay şunu da öldüreyim. İşte. Onu öldürdüm ki. Sonra ben öldüm. Arkadaşlar. Yani ikimiz de ölmüş olduk. Yani iyi yani o da öldü. İyi oldu. Oh canıma değsin. Şimdi şu pislik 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 en güçsüz olayı yapıyoruz. Ana sen yine mi doğdun lan? Iskaladın ıskaladın bebek. Ay beni öldürdü ya. Bebek dedim işte, nazar değdi. Bana nazar değdirdi arkadaşlar. Nazar değdirene de burada pü pü. İğrenç. Şuradan. Arkadaşlar yine öldüm. Bu nasıl bir şey? Ya. Yine mi dördüncü olduk ya? Dördüncü olmaktan sıkıldım ya. Yoksa video çekiyorum diye mi şanslıyım? Kupa alamadım. Arkadaşlar o zaman bu videonun da sonuna gelelim. Hepinize iyi günler diyorum ve bay bay.